Evet arkadaşlar, bugün Schoolboy Runaway oyununda Squid Game modunu oynayacağım. Sizce başarılı olabilecek miyim? Evden kaçabilecek miyim? Yoksa yakalanacak mıyım? Hazırsanız hemen oyunumuza girip başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Sizce bugün evden kaçabilecek miyim? Hep birlikte göreceğiz. Şöyle gidelim abi. Abi etrafa bakın. Tam bir Squid Game havası var evde. Allah'ım inşallah bu evden kaçabilirim. Hemen şöyle çekmecelere bakacağım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Umarım bu modda eşya vardır. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Allah'ım ev bomboş. Hemen şuraya gidelim. Burada ne var? Aa, burada el feneri var. İşimi görmez arkadaşlar. Kapat. Ya ne biçim ev burası? Her şey pembe olmuş. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bugün mobilde oynuyorum. Şöyle gideceğim. Zile basacağım. Annemi çok merak ediyorum. Anneme ne oldu acaba? Bas abi zile. Ding dong anneciğim. Wait a minute. Acaba annem nasıl bir kıyafette arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Annem bir gelsin bakalım. Anneciğim. Allah'ım bu ne? Bu ne biçim bir kıyafet? Anne keko olmuşsun sen resmen. Arkadaşlar çoraplara bakın. Kadın mayo ile geziyor. Lan kışın ortasında mayo ile mi gezilir? Seni dışarıda bırakacağım. Üşü. Hemen şöyle odama kaçacağım arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecek. Hemen şuraya saklanalım. Her zamanki yerime çöktüm.
Lan bu kapıyı kim kapattı üstüme? Allah'ım üşüyorum.
Arkadaşlar annem beni arıyor.
Gene kuş. Beni dışarı attılar. Yok yok yok. Kesin bu Andrew'in işi.
Arkadaşlar her yerde annem beni arıyor şu an. Umarım bulamaz. Allah'ım odama bak, pembe olmuş. Kız odası gibi. Aha babam da geldi. Şu an babam beni arıyor. Allah'ım şu gerilim müziği bitmesi lazım. Ayak seslerini duyuyorum arkadaşlar. Evet şöyle gidelim. Kapat abi. Tamam gittiler abi. Aha, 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 hayır, hayır. Ya anneme yakalandım.
Benden kaçabileceğini mi sandı?
Arkadaşlar anneme yakalandım ya. Kadın sana ne oldu böyle? Lan seni zombi mi ısırdı? Bu ne biçim göz? Gözünden lazer atabiliyor musun sen? Ya arkadaşlar nereye düştüm ben? Annem vampir olmuş. Allah'ım keko çoraplarıyla duruyor burada. Bu arada arkadaşlar videolarımı beğenen, yorum yapan herkese teşekkür ederim. Gerçekten hepinizi seviyorum. Ya dur arkadaşlara sesleniyorum şurada. Bir kadın sus. Bu kadının çenesi de hiç susmuyor ya. Ya bizim mutfakta değişmiş. Her şey pembe olmuş. Bu ne ya? Barbie evine dönmüş.
Sana ne lan Barbie Marby? Geç odağa.
Arkadaşlar anneme yakalandım, kaçamadım. Şöyle gidelim. Zile basacağım. <laughs> I come in. Yeah baba yeah. Evet. Domates ye, biber ye. Allah cezanı vermesin seni. Arkadaşlar anneme bakın ya. Naim Süleymanoğlu gibi olmuş. Hemen şöyle çekmeceleri araştıracağım. Burada bir şey yok. Ya nedense bu mod menülerde hiçbir şey yok ya. Eşya bulmak gerçekten zor. Allah'ım mobilde oynamak daha da zor. Anneme yakalanacağım. Anneme yakalanacağım. Geliyor. Geliyor. Vallahi geliyor. Kapat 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 kapat. Kapat. Arkadaşlar inşallah annem beni görmez. Aa bu çoraplar benim mi? Allah'ım bunun başka bir yerde olması gerekmiyor mu? Niye buraya astın anneciğim ya? Arkadaşlar annem mutfağa girdi. Gidelim şöyle. Ya mutfağı tam araştıramadım. Şuradaki çekmecelere bakacağım. Burada bir şey yok. Burada da yok. Aa burada da yok.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ya neden hiç eşya yok? Aha babama mesaj geldi. Fingirdeşiyor it.
I coming out now. Acaba ne demek istiyor annem burada? Aha, annem koşuyor. Allah'ım şortla geziyor evin içinde. Burada bir şey yok. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir tane eşya yok. Ben bu evden nasıl kaçacağım böyle? Burada bir şey var mı? Ah, göremiyorum. Hemen şöyle aç. Ha, tamam, burada bir şey yok. Hiçbir eşya yok. Bomboş. Anneme yakalanacağım. Annem geliyor. Aa, annem geliyor. Annem geliyor. Annem geliyor. Aa!
Etrafı temizleyeceksin. Kar yağmur dinlemeyeceğim.
Ya anne bıktım senden ya. Vallahi insan evladına bunu yapar mı ya? Hayvan bile yapmaz bunu evladına. Şu fırça elimden düşmedi, yeter artık. Arkadaşlar etrafa bakar mısınız? Volkanik dağın üstünde mi yaşıyoruz? Bu ne hal? Evin önüne bakın, bahçeye bakın. Ne olmuş burada? Hemen şöyle temizleyelim. Of of kadın. Beni bazen çok delirtiyorsun kadın. Bir gün gideceğim bu evden, biliyorsun değil mi? Bu arada arkadaşlar daha babamı görmedim. Babamın kostümü nasıl acaba? Oldu mu anneciğim? Yeter mi? Temizleyeyim mi daha? Oldu mu? Şöyle bir gözlerinden lazer at bakayım. Yok. Duymuyor beni. Kadının işi gücü bana temizlik yaptırmak. Başka bir şey değil ya. Aa, şurada hediye var. Hediye gördüm orada. Ama alamıyorum. Kadın ne diyorsun? Arkamdan konuşma, yüzüme konuş. Arkadaşlar anneme yakalandım. Hiçbir eşyayı da bulamıyorum. Ne biçim bir ev anlamadım gerçekten. Şu banyoya bir bakacağım. Umarım banyoda bir şeyler vardır. Hemen şöyle gidelim. Ah, kapıdan geçemiyorum. Aa, çamaşır makinesine bakın, yeşil olmuş. Aa, hediye. Severim hediyeyi. Aa, hediye nereye gitti lan? Hediye kayboldu. Allah'ım yarabbim. Oo, şurada bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok. Hala aynı tuvalet kağıdını kullanıyoruz. Ziyan olmasın diye kıdım kıdım kullanıyoruz. Oo, lavabomuza bak, yeşil olmuş. Çocuk parkına dönmüş bizim lavabo. Aa, burada çivi var. Bak bu çivi alınır. Bu çiviyi alırsam çekiç bulmam gerekecek. Kapat abi. Işığı da söndür. Şöyle zile basıp tekrar bir araştırma yapacağım arkadaşlar. Evden kaçmam lazım ya. I coming. Umarım annem beni görmez. Allah'ım ya, ne kadar çirkin olmuşsun sen böyle. Arkadaşlarıma ne diyeceğim ben? Annem şortla mı geziyor diyeceğim. Tight'la mı geziyor diyeceğim. Aç abi şurayı. Şurada bir şey yok. Ya bu eşyalar neden yenilenmedi? Arkadaşlar oyuna girip çıktım. Yok. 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 Hiçbir şey yok. Her şey bomboş. Allah'ım anneme yakalanacağım. Annem hu diyor. Dövecek beni. Babam ata mı biniyorsun? Ne yapıyorsun baba ya?
Sanki mutfakta birini gördüm sandım.
Yok yok, ben değilim anneciğim. Arkadaşlar şu resimlere bakar mısınız? Şu pembe saçlı kadına bakın. Donu yırtılmış. Abi hepsinin donu yırtık. Gerçi benimki de yırtık, sıkıntı yok. Bu ne biçim resim ya? Hemen şu kapıyı açalım. Şu zile bir daha basacağım. Ya deli edeceğim ben bu kadını bugün. Çık lan. Çık dışarı. Wait a minute. Hadi gel bakayım. Yürü de ense tıraşını görelim. Allah'ım gidiyor. Hanterci gibi olmuş kadın. Şuna bakın. Tam böyle hanter kaldıran adamlara benzemiş. Kapat abi. Şöyle gidelim. Bas abi şu düğmeye. <laughs> Şimdi göreceksin kadın sen. Benimle uğraşmak neymiş göreceksin. Burada da bir şey yok. Abi hiç eşya olmaz mı bir evde ya? Arkadaşlar oyunu yapanlar eşya koymayı unutmuş. <laughs> Tamam tamam vurma.
Hadi bakayım temizle. Öyle toprağa bakmayın olmuyor.
Allah'ım ya Rabbim, eşhedü en la ilahe illallah. Tamam, temizliyorum kadın. Sırf annemsin diye temizliyorum, yoksa temizlemem. Ya buraları ben temizleyeceksem babam seninle niye evlendi bana söylesene. Niye kazandınız oğlum beni? Köle miyim lan ben? Resmen beni köle yapmışlar evde. Hak ettiğim değeri göremiyorum. Bir ara şu evin dekorasyonunu değiştirelim. Ne diyorsun?
Ben böyle memnunum.
Arkadaşlar sürekli annem beni yakalıyor. Çünkü eşya bulamıyorum. Ne zaman eşya bulmaya kalksam annem tepeme biniyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama babamı da merak ediyorum bir yandan. Babam ne halde acaba? Babama bakacağım arkadaşlar. Babamı çok merak ediyorum. Aa, baba? Baba akşama hırsızlık mı yapacağız? Ne bu? Eşeğe benzemişim böyle. Kafandaki ne? Adam gotik olmuş. Umarım vazodan anahtar alabilirim. Gerçekten mobilde oynamak zor diyecektim. Babama mesaj geldi. Babama mesaj geldi. Allah'ım kaç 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 kaç. Kaç, gir şuraya. Gir, kapat. Kapat. Allah'ım inşallah babam beni yakalamaz.
Dur lan, odaya sanki biri girmiş. Evet evet, odaya biri girmiş. Kesinlikle biri girmiş odaya. Kim lan o? Seni buldum da bacaklarını kıracağım.
Arkadaşlar babam peşimde. Umarım burayı açmaz. Açarsa var ya çok kötü döver beni. Bir de siyah giyinmiş. Böh yapsa var ya altıma sıçtım. Şu an beni arıyor. İnşallah bulamaz. İnşallah bulamaz. İnşallah bulamaz. Allah'ım sakalım çıktı dolapta. Saçıma ak düştü. İyi geliyor. Işığı yaktı. Vallahi geliyor. Aa, aa, yapma. Baba bu ne ya? Kafana ne koydun? Seni var ya şu an hiç ciddiye alamıyorum. Bu ne biçim bir kostüm? Akşama hangi bankayı soyuyoruz onu söyle. Baba sen böyle dışarı gitme, tamam mı? Seni polisler yakalar. Şu boynuzlarını da çıkar. Bu boynuzlar annemde olması lazım. Annem boynuzlayan sensin bir kere. Seni dinlemiyorum. Başlarım 19'ine. Beni deli etme. Ergenim ben.
Başlarım lan ergenine. Gittin odana.
Arkadaşlar bu sefer de babam yakaladı ya. Allah'ım sinir oldum. Evet arkadaşlar babama mesaj atacağım. Babamın odasını araştırmak istiyorum. Umarım bir şey bulurum. Çünkü mutfakta bir şey yok. Bu odada bir şey yok. Nerede bu eşyalar? Hemen şuraya yazalım. Andre 2002. Tamam, çok güzel. Baba hangi bankayı soyuyoruz? Evet babam gidiyor.
O telefonum çaldı, gidin de bir bakayım.
Evet şimdi babamın odasına gideceğim arkadaşlar. Umarım beni yakalamaz. Aç abi yavaşça. Hemen şöyle etrafı araştıralım. Burada bir şey yok. Aa sprey. Spreyi gördüm. Al spreyi, tamam. Allah'ım sonunda bir eşya buldum. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Allah'ım babam yakalayacak beni. Babam yakalayacak beni. Kaç. Kaç geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Kapat kapıyı. Hemen şurada kapat. Aa, ay kapıyı kapatmayı unuttum. Kapıyı kapatmayı unuttum. Aa geliyor, vallahi geliyor. Ay, <laughs> boynuzlarıyla dövecek beni. Babamın ayağına bak. Kaç numara giyiyor? 45 numara mı? Arkadaşlar inşallah babamı yakalanmam. Bir sessizlik var. Gittiler galiba. Oh be. Yırttım ya. Ne oluyor lan? Yine bir ses var. Allah'ım geri geliyor babam. Babam geri geliyor. Şöyle ders çalışayım ben. Allah'ım bu ne biçim resim ya. <laughs> Arkadaşlar beni arıyorlar her yerde.
Andre odasında mı la?
Umarım beni bulamazlar. Ders çalışıyorum ben. Vallahi de yaramazlık yapmıyorum. Billahi de yaramazlık yapmıyorum. Düt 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 düt.
Bakayım. Ay kapı açık. Babamın kapısı neden açık acaba? Aa. Kapat abi şu kapıyı. Arkadaşlar inşallah bu sefer yakalanmam. Ya yemin ediyorum var ya, şamaroğlanına çevirdiler beni. I coming. Kadına baksana ya, tam keko olmuş ya. Allah'ım bir insana hiçbir şey yakışmaz. Babam bir şeyler söylüyor. Hiç anlamıyorum. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Allah'ım yarabbim, bütün çekmeceler boş. Ya bu modu hiç yapmasaydınız be. Gerçekten çok zor bir mod. Kaç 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 kaç. <laughs> Kapıyı açmayla vurdu. Bu Squid Game modunu geçenler yoruma yazsın. Ben geçtim diye. Gerçekten çok zor bir mod arkadaşlar. Ya ne çatıdan kaçabiliyorum, ne kapıdan kaçabiliyorum. Sürekli yakalanıyorum. Eşya yok çünkü evde. Bakın arkadaşlar bomboş. Gerçekten bu modu geçenler varsa yoruma yazsın. Helal olsun yazacağım altına. Hemen şöyle gidelim. Leg long. I coming anneciğim, I coming. Evet. Hak veriyorum sana. Bazen ben de görüyorum. Heh, yavaş yavaş git bakayım sen böyle. Allah'ım. Saça bak. Hemen şöyle gidelim, araştıralım. Burada da bir şey yok. Her zamanki gibi. Şu oyunda bulduğum tek şey el feneri arkadaşlar. Burada aa çekiç buldum sonunda be. Sonunda bir tane çekiç buldum. Oh, Allah'ım annem yakalarsa kafama vurur çekici. Tamam. Etraf sakin. Anladılar mı? Anlamadılar. Çok güzel. Babam hav mav bir şeyler diyor. Tamam, bir sessizlik oldu. Kimse yok. Harika. Hemen gidelim arkadaşlar. Var mı lan ses? Tamam yok, kapat. Dur şu çekmeceye bir bakayım. Burada bir şey yok. Burada yine bir şey yok. Geri gel, nereye gidiyorsun? Burada da yok. Tamam. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şu banyoya da bir bakacağım. Umarım banyoda bu sefer bir şey vardır. Çocuk parkı gibi tuvalet olur mu arkadaşlar? Aa çivi var burada, çok güzel. Çiviyi alırım. Ding dong. Hadi bakayım anneciğim. Hadi bak burada Squid Game çekiyoruz. Hadi lütfen. Ben sana müzik yaparım. Hadi. Düt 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 düt. <laughs> Kadını yolluyorum 3 evetle. Şuradan da bir şeyler yiyelim. Oh güzel. Şurayı açalım abi. Eti almam lazım. Burada yok. Burada yok. Abi eti çalmışlar. Ha burada tamam. Tamam. Bir tane et, bir tane de çekiç buldum. Aha geliyor. Bir şey diyor annem. Havlu havlu diyor. Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma izledim yazsın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bütün yorumları da okuyorum. İzledim yazın. Kalp atacağım. Ha babam tuvalete gidiyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Babam tuvalete gitti de kapıyı üstüne örtelim mi? Hadi bir deneyelim. Gitsin şöyle bir tuvalete. Hadi babacığım git bakayım. Geliyorum peşinden. Abi bu kapı niye açık? Abi bütün kapılar açık. Allah'ım inşallah annem görmez. Babama bakın arkadaşlar. <laughs> Lan sen nereden çıktın kadın?
Ben her yerdeyim. Ben ışınlanırım. Ben bir anneyim.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim, bu kadar sürekli yakalanmaktan bıktım. Etrafı temizletiyor sürekli bana. Abi temizlenecek yeri de göremiyorum ki. Ne biçim toprak yapısı bu? Anneciğim. Bak şimdi. Şu ayak sallamayı bırak. Bir konuşalım seninle. Çorabın kirlenmiş. Temizlememi ister misin? Anne. Arkadaşlar düşünsenize, gözünden bir lazer çıkartıyormuş. Beni ortadan ikiye bölüyormuş. Gözlere bak. Örümcek gözlü kadın. Sinsi kadın. Bana tepki ver. Neden öyle bakıyorsun bana? Bana tepki ver dedim. Kız bana. Vur bana. Allah'ım çok güzel sinir yapıyor. Sana demedim, sana demedim. Evet sana dedim kadın. Sana dedim. Ne zaman düşecek elimden bu süpürge? Arkadaşlar sürekli yakalanıyorum. Ama bu benim suçum değil. Evde eşya bulamıyorum. Gerçekten eşya yok. Gerçekten bu moda kaçanlar varsa yoruma kaçtım yazsın. Helal olsun yazacağım altına. Babam hala kamın diyor. Kadın.
Temizlemiyorum. Bıraktım. Vallahi saldım. Ben köle miyim lan? Köle olarak mı getirdiniz beni bu dünyaya? Gidiyorum ben.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Nerede lan bu kapı? Buradan çıkmanın yolu yok mu? Arkadaşlar etrafa bakın, her taraf çöl olmuş. Ben gidiyorum kadın, görüşürüz. Kaçacağım bu evden. Biliyorsun değil mi? <laughs> Ben Sigma boyum oğlum. Oh, arabaya takıldım. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu? Ayağımı öpeceksiniz. Sigma boyum ben. Ben Sigma boyum. Sigma boyum. Sigma? Neden buna tepki vermiyorsunuz? Gidiyorum ben. Açın lan şu kapıyı. Arkadaşlar burada hediye var. Alabilir miyim acaba? Yok, alamıyorum maalesef. Abi bu kadın niye konuşmuyor benimle? Konuşsana kadın. Babam seni boynuzluyor. Ben artık yaramazlık yapmayacağım. Seni seviyorum anneciğim. Kadında hiç tepki yok arkadaşlar. Tuvalete sıçtım. Sifonu çekmedim. Yok. Kadın tepki vermiyor. Dona kalmış. Oo, oo, ya. Kadın bir şey söyle. Dilimi yuttun. Bana oğlum de. Haylaz oğlum de. Vur bana. Döv beni.
Sus lan!
Yok. Ölmüş kadın. Ayakta ölmüş. Ben ne yaşıyorum bu evde ya? Etrafta kar yağıyor. Ben etrafı temizliyorum ya. Hep bu kadının yüzünden. Şöyle temizleyelim abi. Bıktım lan. Oldu mu anneciğim? Oldu mu? Daha nerede var? <laughs> Yoruldum anne. Kas yaptım burada süpürgede. Vallahi kas yaptım.
Tamam sana acıdım. Hadi git odana. Yeter bu kadar. Bir boktan anladın yok.
Evet arkadaşlar, bugün Schoolboy Runaway'de Squid Game modunu oynadım. Gerçekten çok zor. Bir türlü kaçamadım. Kaç saattir oynuyorum. Bu modda kaçmayı başaranlar mutlaka yoruma yazsın. Nasıl kaçtıklarını merak ediyorum. Hiçbir eşya yok arkadaşlar evde. Bu arada arkadaşlar Schoolboy'da yapmamı istediğiniz her şeyi yorumlara yazın. Bu videoyu da beğenin destek için. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.